Oo, kızlar kızlar, yağmura bak. <laughs> Hayırlı günler. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Valla bu yağmur böyle giderse bugün alışveriş yattı. Yani bu yağmurda hiç alışverişe çıkamam vallahi. Bugün de öyle idare edek de bari yarın gidelim. Kız, bu yağmura baksanıza. Aşırı bir yağmur var ya, bu hiç duracağına benzemiyor. Ay ay. <coughs> Hadi bakalım bir hayırlısı. Ben bir şu evi toparlayıp işlerimi halledeyim. Ondan sonra yine görüşelim. Allah'ım ya Rabbim, hiç durmuyorlar ya. Ben de şu çamaşırları hallediyorum kızlar. Bir sürü çamaşır var. Rümeysa yine bir sürü <laughs> eşyalar burada unutmuş. Yıkanıyorlar daha hepsi. Yıkansınlar, hep bir poşete koyayım da düğün günü bagaja indireyim. Orada direkt Rümeysa'ya veririm. Zaten benim de birkaç bir şeyim Rümeysa'nın çantasında gitmiş. O da onları getirsin. Hala dışarıda da yağmur yağıyor valla. Kız hiç rahat yok. O da hasta. Rümeysa da hasta. Aradı. Konuştum. O da yazık, hiç sesi şeysi çıkmıyor. Hali yok. Ben zaten düğünden önce hastalandım kızlar. Tam kına günü iyice sesim sedam kesildi. Ama şeye, düğüne kadar toparlanırım. Daha var birkaç gün. Öyle işte. Hadi ben bir şunları halledeyim. Daha kurutmada da var bir sürü çamaşır, bitmiyor. Buralarda neyim süpüreyim de. Can'a dedim ufak tefek bir şeyler getir de yarın alışverişe gidelim. Çünkü acayip yağmur yağıyor. Bir de Azat'la falan. Bu yağmur da dışarıda hiç dolaşamam. Hadi. Götür ver hadi. Çılgın Pablo. Tavuğu gördüm. Beni bırakmıyor yemek çekeyim. Allah'ım ya Rabbim. Kızlar dur ben bu kurutmayı bir kapatayım da. Aha. Şöyle hepiniz birlikte hoş geldiniz diyoruz, değil mi? Şu güzel çilli tavuğumla. Tavuk dolduracağım bulgurla. O yemeği yapayım dedim. Buzluğa baktım tavuk var. Bugün de alışverişe gittim. Öyle bir yağmur yağıyordu ki var ya, fırtına kopuyordu resmen. Şu an biraz yağmur durakladı. Can da işten geldi. Yazık, koltukta uyumuş. Kaldırmadım bir de, artık yarın gideriz. Şurada hemen biraz yağda şeyi kavuruyor. Buzlukta azıcık ciğer vardı. Onu kavurdum biraz. Karabiber, tuz ve bulgur yapacağım tavuğun içine.
Anne, anne, çıkar çıkar.
Ha, daha çıkaramadın mı Pablo? Al al. Pablo al.
Hadi götür içeride ver. Bir çağır Pablo'yu, çağır yanına.
Çekeyim. Ama çeksene.
Bak bak Pablo orada bak.
Ay dur.
Yerde ye onları Pabloş.
Ben nasıl çıkaracağım o diğerine?
Allah Allah, yine geldiler. İki tane belalı geldi, yine iki belalı. Al. Hadi götür ver. Pablo git. Yok başka içinde bitti.
Ama ona kaldı.
Dedim hemen şunu şey yapayım da az bir şey de salça ekleyeyim. Şu an ocağın başındayım da siz herhalde beni görmüyorsunuz. Sesimi duydunuz sadece. Dur size göstereceğim ne yaptım. Şöyle az bir şey ciğer vardı. Onu kavurdum. Biraz da salça, karabiber, tuz ve bulgur.
Anne. Abi dile istiyor.
Ne istiyor yine, ne istiyor?
Dile mama istiyor.
Yeter o bir tane yeter, şişko olur yoksa benim gibi şişko olur yoksa Azat. Bu çocuklarla bir iş yapmak zor ki. Azat'ı daha yeni duş yaptım. Yıkandı. Kirletmiş hep kendini içeride. Dedim ki onu banyo yapayım, ondan sonra yemeğe girişeyim.
Evet. Evet.
O tavuk tavuk.
Tavuk.
O şişko tavuk Azat.
İyi.
Yazık şişko tavuk.
Ya.
Öyle deme, günah ayıp.
İyi. O yemek değil.
Azat öyle deme, günah.
Ama yemek değil diyorum.
O pişecek ama daha. Evet kızlar. Tavuğun bulguru biraz ocakta pişene kadar. Hey.
Sesini kıştım. Şimdi baba uyanmıyor.
He. Aferin sana Azat, bu arada oturma odasını süpürüyor. <laughs> Dedim ki zencefilli yağım bitmiş. O bulgur da olana kadar tavuğu dolduracağız ya. Dedim hemen zencefilli yağ yapayım. Bu arada bu da detoks suyum. İçinde nane, limon var. Ondan sonra zencefil var. Ne bileyim gün boyu içiyorum işte arada. Aklıma gelince <laughs> yapıyorum. Şöyle zencefilimi hemen küçük küçük parçalara ayırayım. Zaten vırtlanacak bu zencefilli yağ hem çok çok sağlıklı hem de yemeklerinize çok büyük bir lezzet katıyor kızlar. Yani zencefil sevmeyen bile içerisinde bu sosun olduğunu asla anlamıyorlar. Yemeklerinize ne kadar katacaksınız? Büyük bir tencere yapıyorsanız mesela çok kişilik yemek yapıyorsanız benim gibi diyelim 5-6 kişi. O zaman bir tatlı kaşığı kullanın. Eğer 2 kişilik bir yemeğe katacaksan o zaman bir çay kaşığı yeterli. Üzerinde zeytinyağısı bittikçe de yağ ekleyebilirsiniz. Yani zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bu arada şu kadar küçük bir zencefil aldım ve büyük bir baş sarımsak. Onları şöyle güzelce doğruyorum. Hani vırtlanacak da kolay olsun diye. Bu benim vırtım hiç güzel değil. Öbür el blender midir nedir adı işte, o daha iyiydi dişleri. O yüzden biraz daha küçük <laughs> yapıyorum.
Ondan sonra bunu bir şişeye boşaltacağım. Zaten kaç defa sayfamda verdim tarifini de. Bugün yeniden de detaylı göstereyim. Çünkü sürekli sorular geliyor kızlar. Zencefilli yağ deyince hep merak ediyorlar. Zencefilli yağ ne diye. Şimdi biliyorsunuz her gün ailemize yeni insanlar katıldığı için yeni takibi alanlar için sürekli aynı şeyleri gösteriyorum ki onlar da görsün diye. Şöyle üzerine önce bir az bir zeytinyağı dökeyim. Azat, süpürge makinesini kapatın da gayrı.
Ha?
Süpürge makinesini kapatın da artık.
Ne?
Süpürgeyi kapat.
Neden?
Ama ses yapıyor. Babi yatıyor yazık oğlum. Süpürüyor mu ya?
Ama sesini kıstı.
Sen süpürüyor musun ya daha oraları?
Ne?
Sen oraları süpürüyor musun da? O zaman oturma odasının kapısını ört de videoya ses gelmesin.
Ne?
Oturma odasının kapısını ört.
Anne iş bitti zaten.
İş bitmiş zaten. Şöyle ne yapıyoruz? Güzelce bunu vırtlıyoruz. Heh. İyice püre haline getireceğiz kızlar.
Bana ver. Bana çevir.
Heh, hadi vırtla.
Hadi. Yak.
<laughs> Ama kayabilir elinde, dur.
Ne?
Arada bir böyle kaldıracaksın Azat. Heh.
Ben de öyle. Ona basıyor. Ondan oluyor şu an.
Oluyor oluyor. Tut bardağını da tut, düşmesin. Bardağını da tut da düşmesin.
Tuttum. Bak bak.
Hı?
Bak bak.
Hadi yap şimdi, yap hadi yap. Yap, iyi yap. <laughs>
Aynı miksere benziyor.
Evet, aynı miksere benziyor. Tamam, bu kadar vırtladık Azadım, yeter.
Şimdi çıkaralım.
Dur bekle bekle. Anne dur, anne çıkarsın dur. Bekle azıcık bekle anne ona.
Anne ben onu taktım bak. İçinde hiç çıkmıyor.
Evet, şöyle böyle çıkaralım Azat.
Tamam.
Hı.
Onu da çıkar, o pis
Bakayım hani iyice vırtlandı mı? Dur bakmam lazım.
Ananas mı yoksa ne?
Bu zencefil Azat.
Hmm.
Ama bak iyice vırtlanmamış, daha içinde varlar. Biraz daha yapmamız lazım Azat.
Onu ben yapacağım sefer.
Tamam ama bekle, biraz daha yapacağız.
Ama sefer anne döküldü.
Onu da içine atalım. Hı. Dur bekle anne, hemen bir şey yaptı.
Ben yapacağım.
Bitti.
Başka da koyacağız.
Bu sefer oldu Azat.
Başka da koyacağız.
Başka dur. Bakalım bakalım oldu mu bu sefer?
Zaten bak gibi.
Hı hı. Bunun tadına bakalım, bu acı. Bu sos Azat bu yemeklere katılıyor.
Ama sen bulgurun tadına bakabilirsin.
Tamam.
Tavuğu doldururken var ya bulgur.
Bakayım be.
Hı.
Bakayım be.
Hı, dur bekle.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bakalım ezdin mi iyicene? Tamam.
Ezdik.
Evet ezdik. Bir iki tane küçük içinde kalmış ama o kadar da olur artık.
Ama o kadar olmaz.
Çünkü geldi yetişti. Bırakmıyor ki ben yapayım. Geldi yetişti. Hı, şöyle ne yapıyoruz?
Abi koyayım mı?
Hadi beraber koyalım.
Ama ben kendim koymak istiyorum.
Hı, tamam. Sen kendin koyamazsın. Hep dökülür. Böyle şişemizi alıyoruz.
Ama olmaz ki. Ama kapağını ben kapatacağım.
Tamam dur ama şimdi değil. Dur bekle. Anne her şeyini koysun. Bekle.
Ama bitsin.
Hı hı, bekle kapağını sen kapatacaksın. Zaten sensiz asla bu mutfakta iş olmaz.
Bitti mi?
Dur bekle daha bitmedi. Dur. Bekle.
Az mı kaldı? O kaldı bitti.
Evet dur yazık iyice sıyıralım. Hı.
Oldu mu bitti mi?
Bekle, bekle, bekle. Bak yine döktüm senin yüzünden. Bekle oğlum bekle. Ben sana söyleyeceğim.
Oldu mu?
<laughs> Yavrum bekle ben sana söyleyeceğim kubani. Heh.
Eve geldi.
Eline gelir tabii sen bırakmıyorsun ki ben bir şey yapayım. Dur şurayı.
Oldu mu?
Bekle annem bekle. Üstünü de ne yapacağız? Yağ dökeceğiz Azat üstünü.
Ya mı?
Evet.
Ama birlikte dökeceğiz.
Onu da mı birlikte yapalım? Dur elimi yıkayayım. Allah Allah.
O da birlikte yapacağız.
Şu çocuklarla ben hiçbir şey yapamam. Bir Pablo geliyor, bir Azat geliyor.
Hadi onu birlikte dök.
Hadi birlikte üzerine de şöyle zeytinyağı döküyoruz.
Yeşil yeşil oldu.
Evet zeytinyağı yeşil, bu Alman dükkanından almıştım.
Şimdi kapatalım mı?
Hı hı. Kızlar bununla birlikte alacaksınız. Bir çay kaşığı yemeğiniz azsa, yemekler çoksa bir tatlı kaşığı zeytinyağıyla birlikte. Azat bir dur bir şey anlatıyorum sen kapatacaksın. Ondan sonra üzerinde yağ bittikçe de yenikten zeytinyağı dökebilirsiniz. Bu şekilde buzdolabında, dur ya bunu çevireyim dur.
Ben
Bu şekilde buzdolabında 10 gün içerisinde tüketin. Tabii ki böyle yapıp dipfrize de atabilirsiniz. O zaman üzerine yağ dökmeyin. Sadece zencefili ezip derin dondurucuda 6 ay saklayabilirsiniz. Olmuyor işte bunu ya. Bunu. Oğlum dur kurban oldum, bu ters olmuş. Bak bunu böyle yapalım. Olsun tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bekle bak şimdi ben de dökeceğim. İyice. Şimdi örtebilirsin.
Sen yapma.
Ben tutayım kapağını tutayım. Yağ ya dökülebilir. Heh.
Aferin ve bitti.
Şimdi onu buzdolabına koyalım.
Az şöyle elinde tut, ablalara kamerada göster. Dur.
Bak bakın.
Bak dur. Dur gösteriliyor mu hani? Heh, bakın gördünüz mü? Azat zencefilli yağ yaptı değil mi Azat'ım?
Hı.
Şöyle bakın zencefilli yağımız hazır.
Ama orada buzdolabına koyacağız, eriyecek.
Evet, buzdolaba koyacaksınız, duydunuz tamam mı?
Ama eriyecek.
Eriyecek mi?
Hı hı.
Tamam eriyecekmiş, duydunuz. Hadi götür buzdolabına koy.
Bir de orada kapat. Hayır, kablo orada.
Kablo bakıyorken hadi koy buzdolabına koy.
Kapatayım mı?
Yok yok kapatmayacağım. Buzdolabına koy sen onu. Heh.
Şuraya.
Tamam.
Ama şuraya.
Şuraya hadi oraya koy.
Şu. Ben şey koyayım.
Şuraya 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 koyabilirsin. Şuraya koy.
Şu koydum.
Aferin. Buzdolabına koyduk. Boş buzdolabımız. Yarın alışverişe gidiyoruz. Heh, İnşallah.
Öbür yarın. Ama yarın.
İnşallah.
Baba uyandırınca.
Heh, burada da bulgurumuz hazır.
Önce baba uyandırınca.
Bak. Babi bugün çok yağmur yağıyor da dışarı gitmedik işte. Yarın gideceğiz. Çok şükür bugün de yemeğimiz var.
Ay yavrum durdu nasıl?
Yarın artık. Heh, görüyorsunuz şu şekilde bulgurumu güzelce kavurdum. Ve su da koydum. Biraz kaynattım, yumuşattım hafif. Çünkü biliyorsunuz tavuğun içine bazen su girmiyor ve çiğ kalabiliyor içindeki bulgur. O yüzden ben bulgura mutlaka biraz su katıp şey yapıyorum kızlar. Adı neydi? Yumuşatıyorum bulgurumu. Bunu gerçi yaprak maprak sardığım zaman da aynı şekilde yapıyorum. Heh. Tavuğumun götünü aldım, orasını normalde almıyorum ama hep yazıyorlar ki niye almıyorsun? Çünkü tavuğun en lezzetli yeri tavuğun derisi ve gerisi.
Ben sana yardım edeceğim.
Ama işte anlamıyor gençlik, anlamıyor.
Ben de.
En iyisi alayım de kamerada laf yemeyeyim diye <laughs> kestim.
Bir an sana bakacağım.
<coughs> Ay sıcak. Uuu, yanarsın cayır cayır. Dur sen küçük.
Ama sana bakacağım.
Tamam da çocuğum yanacaksın. Bir de senle mi uğraşayım? Senle mi uğraşayım bir de? Dur şurada soğusun, çok sıcak. Ve şu bulgurumu hemen tavuğumun içine alayım. Şimdi Sara da bugün erken gelecekmiş. Aradı. Kız sen de rahat dur şurada.
Ben içine koyayım mı?
Rahat dur da.
Ben o içine koyacağım.
Sıcak oğlum sıcak, kurban olayım Allah'ım ya Rabbel Alemin. Koy yavrum koy.
Ne?
Hepsini sen yap. Hepsini sen yap. Heh. Şöyle içini dolu. <laughs> Sıcak aman sıcak.
Ama pilavı bitireceğim.
Sıcak. Üfür bekle. Anne pilav kalıyor. Anne hepsini sana verecek. Sen niye kaşıkken pilav yumuşamış zaten. Şeyde sıcak. Yavrum ağzın yanacak lan.
Bu şekilde var ya acayip lezzetli oluyor da işte maalesef çok az bulgur alıyor.
Ya sen de baksana.
Ben de bakacağım. Şey yapıyorum ben hep ekstradan tavuğun suyuyla ekstradan bulgur kaynatıyorum.
Baksana çok güzel. Anne baksana çok güzel ya.
Onu da birlikte karıştırıyorum. Akif çok seviyor şu tavuğu.
Anne bak çok güzel.
Yemeden gitti. Bu sefer de zaman yoktu ki bir pazar vardı. Onda mangal yaptılar.
Sen de baksana tadına çok güzel.
Ben de bakacağım. Sen bir ye de.
Acaba büyük kaşık galiba o çok küçük.
<laughs> Acaba büyük kaşık mı alsam diyorum, o çok küçük diyor. Allah'ım ya Rabbim. Al sana. Hepsi bulgur. Sıcak, yavaş. Yavaş. Dur sana su vereyim. Hey Rabbel alemin, boğulacak şimdi. Al. Yavrum bulgur ağzındayken konuşma. Konuşma bulgur ağzındayken. Evlat, evlat. Al bu bulgur senin olsun Azat.
Çok küçük olsun.
Tam büyük kaşık vereyim. Al büyük kaşık sana tabağa koyayım mı?
Sen artık onu fırına mı koyacaksın?
Artık onu suya koyacağım, o kaynayacak. Eğer bırakırsan ki bir anne bir yemeğe bir doldurayım. Allah'ın izniyle.
Ama fırında daha güzel pişer.
Evet, fırında pişecek. Sonra da fırında kızartacağız onu. Heh. Al hadi git. Al içeri git sen.
Suyu da oraya gitti. Suyu ben oraya gitti. Sandalye.
Ben bir şunu içeri postalayayım kızlar. Kızlar ben bir şunu içeri postalayayım.
Kardeşi de ben getireceğim ama.
Başa kaldık. Çok şükür baş başa kaldık. Tavuk ben siz. Heh. Aman dur bir kız. He. Ay ay bizim bu evde iş yapmak, yemek yapmak resmen işkence. Şu şişlerle de götünü dikiyorum şöyle. <laughs> Şöyle bir iki tane takayım. Yeter. Küçük diş çöpü de yapabilirsiniz de onlar çıkıyor kızlar. Eğer evde böyle şiş varsa bunlarla yapın. Daha sağlam oluyor. Şurasına da iteleyeyim. Kim şimdi iğne miğneyle dikecek, başına bela edecek onu. 40 saat ondan uğraşıyor. Sonra da birkaç yerinden de bıçaklıyorum ben tavuğu hep. Hani içine su girsin diye. O yüzden. Zaten şuradan da su gider de. Şimdi ne yapayım? Hemen şeye koyuyorum. Tencereme alacağım. Düdüklüde yapacağım hemen. 10 dakika bir kaynasın yeter. 10 dakika kaynatıp üzerine soslayıp fırına süreceğim. Fırında nar gibi kızarsın. Ondan sonra da akşam yemeğinde yiyelim. Yanına da salata yapayım. Öylelikle yeriz. Aha su burada. Dur sizi de oraya götüreyim. Ocakta. Hadi bakalım.
Hadi gel kurban oldum sana kurban. Gel hadi gel. Gel nazlanma gel. Tavuk da maşallah şiş koymuş, etli butlu. Su biraz fazla geldi. Şimdi taşmasın, azıcık suyu boşaltayım. Tavuk içinde yokken anlayamıyorsunuz. Şöyle iyi. İyi baba. Kollarım tutmuyor kız. Hemen kapağını getireyim. Düdüklünü. Kapatalım. Kaynasın. Şöyle kapağını da kapatalım. Güzelce bir kaynasın. Ondan sonra çıkartayım. Üzerine güzelce sos yapalım. Yani tavuk baharatı. Ondan sonra fırına atalım. O olana kadar ben de hemen şu mutfakta çıkan bulaşıkları neyim şeye koyayım. Şunları toplayayım. Makineye atayım. İş kalmasın sonraya. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Tavuk pişsin. Evet kızlar, Sara geldi. Seminarı vardı yine iş yeriyle. Yine bize yiyecek <laughs> getirmiş. Seminarda vermişler. Bakalım bugün ne vermişler. Oh, bir paket de makarna vermiş. Ama nasıl bir de bu çocuklar makarna sevdiğini. Şöyle peynir vermiş. Peynir çeşitleri. Ha, şunu Simiş çok sevmiş, bu Bergkäse'yi. Ama başka ne var? Ha, yine bir sürü peynir çeşitleri. Bir geçen de getirmişti. Bauernkäse. Ha, bunlar güzel peynirler. Monster. Ha, bu Monster neydi kız? Aus Heumilch. Neyse, peynir işte bol bol. Zaten peynir üzerine mi ders görüyorlar? Aha. Defter de vermiş. Ders çalışmak için mi peynirlerle ilgili? Kalem vermiş. Şu ne merak et. Şunlar herhalde. Sara, bunlar silme bezi mi Sara? Bunlar ne kız? Ana bu ne? Kız, aa, peynir torbası. Allah Allah, yo bu ne? Sara, bu ne? Boğazına mı takıyorsun yoksa bu ne? He? Bilmiyor musun? Şapka mı yoksa kız, ne o? He. Böyle bandaj falan kızlar. Şapka kay tövbe. Bunları kim takacak yine? Neyse koyalım, belki takarsa. <laughs> Şuraya geri poşetine koyayım da şurada dursunlar. Hadi bakalım. Tavuğumuz da kaynıyor. Biraz kaynasın, altını kapatacağım.
Hı. Şöyle bayağı güzel peynirler getirmiş. Evet kızlar, tavuk bu şekilde haşladım. 10 dakika kadar falan. Ondan sonra hemen şey yapacağım. Üzerine biraz karabiber ve tavuk baharatı ekleyeceğim. Hemen fırına süreceğim. O şekilde şey olsun. Adı neydi? Kızarsın. Şöyle üzerine de tavuk baharatı serpiştirdim. En sonunda da biraz tereyağı şey edeceğim. Adı neydi? Tereyağı eritip üzerine dökeceğim. En son tavuk çıktıktan sonra. Bu şekilde bir kızarsın bir fırında.
Fırında nasıl sürer?
Ya sürer biraz.
E biraz değil.
Yani yarım saat kadar kızarması lazım bir. Çok acıktın mı?
He.
Ya hemen fırına gidiyor. Şu taraflarını da dur süreyim. Benim tavuk fırında yavrum. Şöyle cana da et çıkarttım mı fazla tavuk sevmediği için. Kadir sen et yiyebilirsin candan, et çok.
Ben yemiyorum eti.
Niye?
Biliyorum canım istiyor.
Vallahi yapmayayım mı? Neyse azıcık yine de yapayım, yanında olsun. Evet, dur.
Kim o kalk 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 kalk.
Dur şöyle soslu et yapayım yanına da.
Hadi be, dire ben sana geleceğim.
Evet, canı yemiyormuş. Azat'tan Kadir yiyeceğim dedi. Onlara yapayım bari.
Yo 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 yo.
Tavuk pişene kadar. Sen yine mi sandalyeni kapıp geldin? Bu senlik göre bir şey değil ki oğlum.
Yo. <laughs> Bir şey bir şey.
<laughs> Sen niye geldin acaba? Bir onu söyle.
Ben de koyayım, ben sana.
Ha, ben doğrayayım, sen koy dur.
Ama atarak.
Tamam.
Ama elim yanmasın diye öyle doyuk diye atacağım.
Tamam, elin yanmasın diye doink diye atacakmış içine. Hadi doink diye at. Heh.
Onda.
Onu da at.
Oldu.
Tamam. Hadi güzelce bir kavrulsun.
Pişiyor.
İçine yeşil biberle domates atalım.
Başka ne yapacağım?
Bitti. Sarımsak getirebilirsin bir tane.
Tamam.
Çabuk.
Ama ben koyacağım işte.
Tamam sen git sarımsağı al gel çabuk. Şöyle etimiz olmak üzere. Şöyle hafif az daha kızarsın. İçerisine kekik, karabiber, tuz kattım. Sarımsak. Şöyle bir standart normal tavada et işte. Tavuk da kızarıyor. Yavaş yavaş kızarıyor. Hadi bakalım. Kızlar şöyle çoban salatamız da hazır. Enfes duruyor gerçekten. Kaşık kaşık yeriz artık değil mi? Yemeğim de pişmek üzere, az kaldı. Şurada az bir tereyağı erittim.
Tavuğumun üstü için. İçinde de bulgur var ya, hiç yani yağ falan katmadığım için. Üzerine sosuna da yağ eklemediğim için o yüzden en sona şöyle tereyağı dökeceğim üstüne. Altını kapatayım da bu yeter buna. Bu ısıyla şey olur. Tavuğu da birazdan çıkartırım. Ondan sonra yeriz. Oh. Tavuğumuzu görüyorsunuz değil mi? Enfes pişti vallahi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemencik şunları bir çıkartayım. Sıcaklar ya. Aha. Şimdi en güzel sahne geliyor.
Ben tamam getireceğim.
Götürdün mü?
Fıstık tamam.
Oh. Hı. Çok güzel görünüyor kızlar.
O tuzu da getireceğim. Onu getir.
Şöyle böyle ayıracağız. Bakın zaten kendiliğinden ayrılıyor. Şu ortasını da kesim. Bulgurunu.
Anne bileydim et yemezdim o kadar ya bari.
Kadir gel de bu şu güzelliğe bak Kadir.
Nar mı nar mı nar gibi mi?
Kadir nardan öte Kadir. Kadir karnından bulgur fışkırıyor Kadir. Ha. Şöyle yapayım ana ne güzel bir profil resmi olur Kadir Kadir. Wow. Sara hadi. Azat Sara'yı çağır.
Saya.
<laughs> Dersin Sara'yı dağdan çağırıyor. Sara koş Sara, yemek hazır. Heh. Şu bulgur için zaten hep kavga oluyor. Çünkü içinde az olduğu için çok da lezzetli. Ama bugün ekstra bulgur yapmadım. Normalde ekstra bulgur da yapıyorum. Ve şu şekilde.
Sana ne yapıyor mu?
De ki tavuk pişti de. Herkese afiyet olsun.
Sana ne yapıyor mu?
Ve ben de bu şekilde bu videomu burada kapatıyorum.
Anne sana
Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.
ne yapıyor mu?
Yarınki vlogda da görüşmek dileğiyle. Bay bay. Şöyle şöyle yapayım da resim çekeyim kız.
Kara biberi versene, o da götüreceğim.
Oh.
Kara biberi versene ana.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ana kara biberi ver.